Merhabalar koçlar. Yengeç burcunda gerçekleşen yeni ay, olmazları olduran bir yeni ay. Ailevi ilişkiler, yuva kurma, duygusal güvenlik arayışını ön plana çıkartıyor. yirmi beş Haziran iki bin yirmi beş tarihinde on üç otuz üçte ve dört derece sekiz dakikada gerçekleşen bu yeni ay sizler için güçlü temaları aktive ediyor. Yeni ay dördüncü evinizde gerçekleşiyor. Yengecin kendi evinde. Duygusal temellerinizi, yuvanızı, köklerinizi, içsel güvenlik alanlarınızı daha fazla ön plana çıkartacak bir yeni ay var karşımızda. Yeni ayda Güneş, Ay, Jüpiter Yengeç burcunda kavuşum yapıyor. Bu kavuşumun dördüncü evinizde gerçekleşiyor olması özellikle ailevi konular, ev değişiklikleri, taşınma, yerleşim düzeni, gayrimenkul yatırımlar veya ebeveynlerle ilgili meselelerde yeni kararlar alabileceğinizi gösteriyor. Ev içinde daha fazla huzur ve genişleme arayışı içinde olabilirsiniz. Jüpiter'in burada olması sizi maddi ve manevi anlamda büyütecek. Bir yaşam alanına yönlendiriyor olabilir. Yeni bir ev alma ya da toprak alma, aile ilişkilerinde daha anlamlı iletişimler kurma gündem konunuz olabilir. Güzel fırsatlar doğabilir ancak bu yeni ay Neptün ve Satürn ile sert bir açıda. Üstelik bu gezegenler sizin burcunuzda. Birinci evinizde yer alıyor. Bu da demek oluyor ki sizin kimliğiniz, sağlığınız ve hayat duruşunuz bu yeni ayda ciddi sınavlardan geçebilir. Yarattığınız belirsizliklerle sağa sola bir gidiş arayışı içerisinde olabilirsiniz. Ne yöne gitmek istediğinizi tam olarak kestiremeyebilirsiniz. Aileyle ilgili meselelerde gerçeklerle yüzleşmek gerekebilir. Sorumluluklar ağır gelebilir. İçsel olarak tükenmiş hissedebilirsiniz kendinizi. Hem yorgun hem de duygusal anlamda karmaşa içinde bulunmanız yeni ay sürecinde mümkün. Merkür de yeni ayda Yengeç burcunda yer alacak. Sizler de daha fazla bu konuları düşünmeye, konuşmaya ve planlamaya neden olabilir koçlar. Koç burcundaki Şiron ile yaptığı açı Merkür'ün geçmişte yaşadığınız duygusal yaraları tekrar tetikleyebileceğini gösteriyor. Aileyle ilgili eski kırgınlıklar, çocukluk yaraları veya ben neden sevinirim temaları, neyi seviyorum, beni neler mutlu ediyor temaları gündeminize gelebilir. İçsel iletişiminizde kuvvetlendirmek, kendinize şefkat göstermek için fırsat sunacak yeni ay. Ay ve Güneş ve Jüpiter'in Oğlak Burcu'ndaki Plüto ile bir yüz ellilik açısı oluşuyor yeni ayda. Bu da sizin sosyal çevrenizi, hedeflerinizi, gelecek planlarınızla ilgili bazı zorlayıcı ama dönüşüm içeren uyarıları gösteriyor olabilir. Aile ile ilgili bir gelişme sosyal çevrenizi tetikleyebilir. Belki taşınmak veya kariyer planlarında değişiklik yapmak zorunda kalabilirsiniz. Gelecek hedeflerinize ciddi bir vizyon getirmeniz gerekebilir. Diğer yandan gökyüzü size destek sunacak ve e, uyumlu açılar içerisinde kadersel karşılaşmalar, ilişkiler evinizde gerçekleşiyor olacak. Evlilikle bağlantılı e, veya taşınma konularında sizleri destekleyen de bir gökyüzü olacak. Sezgisel olarak doğru yönü görebilir, kalpten gelen kararlar alabilirsiniz. Ayrıca Plüton'un Satürn ve Neptün'le yaptığı uyumlu açı bu dönemde ruhsal ve fiziksel olarak daha derin bir dönüşüm yaşamanız için size büyük bir dayanıklılık ve kararlılık veriyor. Eğer bilinçli hareket eder, sorumluluklarınızın farkında olur ve teslimiyetle ilerlerseniz hem köklerinizi iyileştirebilir, hem gelecek için çok sağlam bir temel atabilirsiniz sevgili koçlar. yirmi beş Haziran'daki bu yeni ay iç dünyanızı, yaşamınızı, ailevi bağlarınızı yeniden yapılandırmaya çağırıyor. Geçmişin yaralarını sarmak, geleceğinizi daha sağlam temeller üzerine kurmak için önemli bir başlangıç yapabilirsiniz. Bu süreçte duygularınızı küçümsemeyin, iç sesinizi dinleyin, sizi aşağı çeken yükleri geride bırakmayı seçin. Zira bu yeni ay size içsel gücünüzle buluşmaya geliyor. Güzel bir yeni ay diliyorum. Hoşça kalın koçlar, sevgiyle kalın. Beğenip yorum yapmayı unutmayın.